Birçok kişi için para değerli olsa da maalesef ki bu durum zenginler için söz konusu değildir. Dünya üzerinde zenginlik içerisinde yaşayan çoğu insan parasını nereye harcayacağını şaşırıp parasını oldukça saçma ve gereksiz şeylere harcamaktadırlar. Biz de bugün sizlere bu harcamalardan bahsedeceğiz. Günlük hayatınızda bir sabuna en fazla kaç para verirsiniz? elli lira mı yoksa beş yüz lira mı? Eğer ki bu fiyatlar size fazla geldiyse hazır olun. Çünkü birazdan sizlere bahsedeceğimiz bu sabun dünyanın en pahalı sabunu olarak anılmakta. Lübnan'da üretilen Katar isimli bu sabun kendisine üç bin sekiz yüz dolardan alıcı bulmakta. Bu sabunun son derece pahalı olmasının sebebi ise içerisinde on yedi gram altın tozu, üç gram da elmas tozu bulunması. Peki siz üç bin sekiz yüz dolara satın aldığınız bu sabunu ellerinizi yıkarken ya da banyo esnasında kullanır mıydınız? Bu tarz videoların ve bilgilerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi nedeniyle maske kullanmak virüsten korunmanın önemli adımlarından bir tanesi. Bu yüzden de çeşitli materyallerle çeşitli maskeler üretilmiştir. Ama üretilen bu maskelerden en garibi gösteriş meraklısı bir adamın Hindistan'da yaptırdığı bu altın maske. dört bin dolara bu maskeyi yaptıran maskenin sahibi, altından hoşlandığım ve altın zincir ve yüzük takmayı sevdiğim için neden altın maske takmayayım demiştir. Peki siz günlük hayatınızda böyle bir maskeyi kullanmak ister miydiniz? Çok paranız olsa bu paranızı altın tuvalet yaptırmak için kullanır mıydınız? Cevabınızın hayır olacağını tahmin ediyoruz. Çin'de bir mağazada tanıtılan bu tuvaletin tasarımında yaklaşık bir ton değerinde altın ve altı bin değerli taş kullanılmış. Bu tuvalet yapıldığında otuz sekiz milyon dolar etmekteymiş. Peki siz böyle pahalı bir tuvalete sahip olmak ister miydiniz? Dünya genelinde zenginlerin paralarını çöpe attığını söylesek yalan söylemiş olmayız. Çünkü sizlere bahsettiğimiz bu kişiler bizim evimizde kullandığımız ve alışık olduğumuz çöp poşetlerini kullanmıyorlar. Bunun yerine dünyaca ünlü markaların ürettikleri özel poşetleri kullanıyorlar. Görselde gördüğünüz Louis Vuitton'un ürettiği bu çöp poşetleri tamı tamına elli bin dolar değerinde. Peki siz elli bin dolar verdiğiniz bu poşetlere çöplerinizi koyup çöp konteynerine atmak ister miydiniz ya da atar mıydınız? Yine Hindistan, yine altın ve yine bir gösteriş meraklılığı. Videomuzun bu maddesinde ise tamamı altından yapılmış bu gömlek yer almakta. Dünyanın en pahalı gömleği olarak adlandırılan bu gömlek, Hint tekstil patronu Pankaj Parakh tarafından kırk beşinci doğum günü için tasarlanmıştır. iki yüz on üç bin dolar olduğu bilinen ve bu gömleğin tek sahibi tabii ki de sadece Hint tekstil patronu değil. Hintli çoğu zengin bu altın gömlekleri tercih etmekteymiş.
Videomuzun son sırasındaysa parasını nereye harcayacağını şaşıran Steve Cohen bulunmakta. Steve Cohen adlı bu yatırımcı sanat koleksiyonu için aldığı bu köpek balığını almak için sekiz ile on iki milyon dolar arasında bir rakam ödemiş. Peki siz herhangi bir koleksiyon için bu denli bir para harcar mıydınız? Düşüncelerinizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.